Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 40. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Lan telefonuma ne oldu böyle? He. Kim lan bu? Örümcek. Örümcek mi aldılar? Neyse. Ay bakalım. Ay düştük lan. Ha. Burada biz köy falan mı görmedik işte. Seni öldürebilir miyim? Öldür, ne yapacaksın? 1, 2, 3, hadi bir yere ışınlan. Hadi 1, 2, 3. Aa, lan nereye ışınlandık mı? Oo köy. Köy valla. Aa köy. Hı. O hoş geldin, ben köylü. Ha. Abi sonra oldu. O kapısı. Aa, ne yapıyorsun? Abi. Abi. Evet senin ama. Şu demirciden bakalım neler, neler çıkacak. Aa demirci. Ama anne. Bakayım. O pantolon. 3. Aa 3 elma, 5 tane obsidian. Hiçbir şey anlamıyorum. Ana burada lav. Aa yanıyorum. Yanıyorum. Su. Ah. Oh. Sonunda. Tohumlar alayım. Evet. Mantarlı. Peki. Bunları ekmek yapayım. Hiç anlamıyorlar ya. Her neyse. Tamam. Orada havuç tarlası vardır ya. Bakalım. Şu an 1 milyondan çok yaklaşmışız. Bunun için crafting table yapalım. Bakın eşyalarım kayboldu.
Oy, altın mı? Altın bloklarla yapılıyormuş. Aa, altınlarla bir tane altın bloğu yapabiliyormuşuz. Bak bunu anlamadım. Allah. Tamam. Bir tane kılıç yapalım. Abi kılıç yaptık kılıç. Buradaki tüm köylüleri öldürebilir. Cedi. O bizi niye öldürüyor? Ne yapacaksın? <laughs> Yapıyorsunuz bu burayı ayakkabısını. Abi biz burada kalıyoruz. Hiçbir gidemezsin. Lan abi bizi niye çıkartmıyorsun ya? Bizi gitmiyor. Neyse. Burada boğuluruz biz. Doğru. Burada boğuluruz. Kolları kapatalım. Ana bunlar kalıyor. Abi bizim burada şeyimiz vardı. Bizi niye öldürüyorsun? Bu seni ilgilendirmez. O patates. Bu o kapısını. İlk defa patates aldım. Yiyelim. Bu saç bir bak bir kalbe yaklaştırıyor. Tövbe estağfurullah. Ben ne zaman gidelim? Oha su. Ay. Seni yakalayacağım. Nerede taş kazanım şöyle. Şunu kıralım. <laughs> Aha burada bir saç. Bunu da ne yapmış şöyle? Abi sana açık. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Aa, bizi mi öldürüyorsun sen? Aa, lan köyleri. Aşkım! Aşkımı niye öldürdün sen? Seni ben var ya döveceğim ha. Neyse. Evet. Burada tarlalarımızı alalım şöyle. İyi geceler size. Para bulursun. Altın bulursun. Ama benden iyisini bir bulursun. İyi geceler.
Aa bak patates. Oo, burada bir sürü patates alabiliriz. Biz zaten çok acıktık patateslerle. Mesela patateslerle neler yapılır? Ben bir tavuk almak istiyorum. Biz zaten çok acıktık zaten. Benim evimde bir sürü yiyecek var. Bir sürü biliyor. Şöyle düzeltelim şöyle. Her neyse. Eski sürümler böyle değildi arkadaşlar. İşte bu. Bunları sadece böyle kalabilir. Aa bak bu da kırıldı. Burası niye böyle bu kadar karanlık? Ay buradaki camları kırmış öyle. Abi sıkıştım. Ana burası antik Roma tuvaletine mi benziyor? Bak kırıldı burası. Bu da yok kalsın. Hadi bakalım. Ay. Neyse hadi bakalım şunları böyle böyle böyle. Ben patates almak istiyorum bunlarla. Patates, patates, patates. Neyse. Patateslerden bir tane şey yapalım. Her şey yok. Bunları alalım. Bunları getiririz, yaparız. Hadi patates. Ben hemen tarladan iş çıkartıyorum. Köylülere yiyecek alalım. Siz büyüyün arkadaşlar. Diyeceğim. Neyse. Neyse. Abi arkadaşlar bunu. Ne yapacağım ben şimdi? Sen yaptın bunları. Senin işin bu. Tüm eşyaları öldürüyorsun. Öldürürüm seni. Aa, burada da.
Biraz da savaş mı çıkacak? Aa! Abi, golem. Golem. Golem çağrılıyor. Ne oldu? Bak eve ışınlayabilir miyim? Işınla hadi. Aa, tamam oldu. Geldi bir şey oldu. Ne oldu? Abi ne oldu? Şey yaptın mı? Yaptım. İyiydi. Ama burada ne oluyor? Eyvahlar olsun. Biz kedi ev yapalım. Bunun için bir tane olta gerek. Olta. Bir balık tutarsa. Aa, sen mi geldin? Merhaba tavuk. Sen ne yapıyorsun sen? Ben de bu balta yapmak istiyorum. Olta. Oltanı nasıl yapacağız? Yok ya da boş ver. Bittisini sarışın yapayım. Sarı. Ay bitti. Sarışın. Neyse. Bakın sarışın ne oldu? Sarışın. Vay be, sarışın oldu. Oh. Şimdi bakalım olta nasıl yapıyor? Biz bir sopalar gerek. Ha. Oha! Oha, bu ne? Nereden geldin? Oo, Creeper vardı. Vallahi Creeper vardı. Abi ne oldu? Creeper vardı. Evet, Creeper vardı burada. Baktı bakalım. Şeydi. Creeper bir aldı, bir koptu var ya. Üf. Burada bir Creeper olduğunu görmedim. Kazma olsaydı hep zamanı kırardım. Tamam. Aşık değil benim. Sonra hardcore serisi çekeceğim. Yakında. ATM olmayacak, ben biliyorum.
Bizi bir sürü... Aa, bunlara sopa alırız. Bence. Çıkmadı. Buralar çıkamaz. Ben bunları kırdım. Buldum. Sonra... Aa, sopa. Suyla birlikte sopa yaparız. Ah, artık sopaları alırız. Tamam, sopalar tamamlandı. Şimdi bir tane olta yapalım balığa. Biz hiç balık falan tutmadık. Değil mi? Evet, biz balık tutmadık. Değil mi? Ya başlama. Neyse. Tamamlandı. Şimdi bir tane olta yapalım. Olta. Olta. Çocuklar. Hemen olta alayım. Onu da niye kaçıyorsun sen? Ay. Hı, tamam. Aha. İşte olta aldı. Tamam. Böyle tutalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Hadi hadi. Ha, çıkmadı mı söyleyin de. Hani onun çıkmıyor. Çık. Evet arkadaşlar, bölüm böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bay bay.